Sevgili çocuklar, ikinci sınıf çarpma işlemi problemleri yapacağız şimdi. Birinci soru, dört arkadaşımın her birine altı elma verdim. Bana sekiz elma kaldı. Başlangıçta kaç elmam vardı? Kaç tane arkadaşım varmış? bir, iki, üç, dört. Kaçar elma vermişim? Altışar elma vermişim. Bu şekilde toplayabilirim. Ya da bu ne demektir? Çarpma işlemi olarak nasıl ifade ederim? bir, iki, üç, dört. dört tane altı. dört arkadaşıma altışar elma. Her birine altı elma. dört kere altı kaçtı? yirmi dörttü. Arkadaşlarıma yirmi dört elma dağıtmışım. Şimdi kendi elimde de sekiz elma var. O zaman başlangıçta yirmi dört ile sekizi toplarsak dört, sekiz daha on ikinin ikisi elde var. bir. bir, iki daha üç etti. otuz iki elmam vardı olacaktı. İkinci sorumuza bakalım. Benim dokuz misketim var. Ablamın misketleri benim misketlerimin üç katından sekiz fazla ise ikimizin toplam kaç misketi varmış? Şimdi benim ne kadar? dokuz misketim var. Ablamın misketleri benimkilerden üç kat fazla. Kat fazla ne demek? Çarpmak demek. üç kat fazlaymış. dokuz kere üç yirmi yedi eder. Bitmedi, devam ediyoruz. Bir de sekiz fazlasıymış. Bir de sekiz fazlasıymış. yedi, sekiz daha on beşin beşi elde var. bir, iki, bir daha üç. otuz beş bitti mi? Bitmedi. Bu ablamın misketleri. Bir de neyi soruyor? Bakın, ikimizin toplam kaç misketi vardır? E, ablamın otuz beş, benim kaçtı? Bakın başta yazmıştık. dokuzdu. O zaman otuz beş ile dokuzu toplayacağız. Önce birler basamağı. beş, dokuz daha on dördün dördü elde var. bir, bir, üç daha dört eder. Toplamda ikimizin kırk dört misketi varmış.